Koyalım.
Hocam buradaki e, çalışmam e, sulu boya. İlk defa tuval üzerine sulu boya denemesi yaptım. Normalde genelde sulu boya kağıda yapılır ama biz e, şöyle bir teknik yapalım, acaba kendi tuvalimizi kendi yap, kendimiz yapıp yapabilir miyiz diye bir deney yaptık. E, gayet de etkili oldu. E, o dönemki toprak evler köylerde daha çok böyle yöresel mimarisi de kendisi olan evleri seçtim özellikle. E, bu tezeklik dediğimiz böyle toplu halde herkes görmüştür. O şekilde onu dile getirmeye çalıştım. Bir göl şeyi. Evet.
Postmodern yapı.
Evet. Buradaki buradaki ana tema ise e, yöresel mimarinin endüstriye tepkisi. Tepkisi şu an ben tepki olarak ama yenildik ne yazık ki. E, bunu kışın almamın sebebi aslında kışın bile e, inşaatın devam etmesinin tek sebebi inorganik maddelerin kullanması. Doğaya karşı farklı bir tepki var burada. E, doğanın içinde ama kışın bile bunu yapabiliyorlarsa artık e, ondan bize ne kalabilir? Bu da konsepti öyle. Evet. Evet, bu da aynı konsepte sulu boya, yani daha doğrusu sulu boyaların yitirdiklerimiz, yansıması, sadece bize yansıması kaldı. Az önce Fevzi Hocam'ın da dediği gibi hayal bilinçaltında kalanlar kaldı. Onu vurgulamaya çalıştım. Ee, şu çalışma uluslararası sergiye de göndermiştim. Orada da kabul edildi. Bu ilk denememdi ee, endüstriyel mimariye karşı. Yine yitirdiklerimiz ve inşa ettiklerimiz adı altında bir e, eserdi. Onu vurgulamaya çalıştım. Bir de bizim kavak ağaçlarımız var biliyorsunuz. E, toprağın, yani doğanın bize verdiği toprak, taş ve ağaçla bunları yaptık. Bunların geri dönüşümü olabiliyor. Ama normal endüstriyel yapılarda yok. Onu bir şey yaparım.
Onu şey yapacağım hocam. Burada da yine aynı şekilde e, endüstriyel mimarinin bize getirdikleri, bizden aldıkları diye yola çıktım. Yarısını yöresel mimari, evet, bize bıraktıkları çöp, kir, e, ortam daha müsait olsaydı bu, yani şey yapardık arkadaşlara çok, evet, çok fazla şey yapmak istemedik konsepti. E, bu da aynı şekilde yine yöresel mimarinin renkleriyle, e, daha çok resim hocalarımız daha iyi bilir ve renklerle dile getirmeye çalıştım. E, onu vurgulamaya çalıştım. Onu vurgulamaya çalıştım. E, burada da yine inşa ettiklerimiz ve e, yitirdiklerimiz, imha ettiklerimiz.
İmha ettikleri. İnşa ettiklerimiz ve imha ettiklerimiz.
Evet, edebi olarak onu düşünebiliriz. Burada da tamamıyla yine endüstri ve e, şeyin çatışması var.
Lokman Hocam şunu bir anlat Lokman Hocam. Bak şu e, lüks olan mı bu?
Abi bu lüks olan değil. Bunun kenarında
Bu lüks olan değil.
Lüks olan içinde astarı olan.
aslan aslan olandır yani. Bunun isimleri de var. Yani ona göre ismi var.
Bu cizlavet öbürü.
Bu, bu Trab Trabzon'dur. Trabzon'dur. <laughs> O Trabzon'dur.
Evet.
Burada da burada da tamamıyla e, artık e, direnme yok, teslim olma var.
Ya yeniliyor, teslim olma.
Burada teslim olma var, artık direnme yok. E, tamamıyla artık e, vedalaşma diyebiliriz. Bu eserde o var. Bu da aynı şekilde aynı konseptin e, karşılığı sulu boyalı şekilde.
Diğer konsepte
Burada da e, Sayın Hocam, Lokman Hocam'la biz e, tahnit, e, ben işçisiydim yani ben öyle göz doktoruydum, sadece gözlerini yapıyordum.
bu çok güzel. Yani asıl şey
Hocam tahnit ediyordu. Çok büyük bir sergimiz var aslında. Kuşların aslında artık onlara bile bir yuva bırakmadık. Bütün ağaçları, doğayı yok ettik.
yani şurada da
Endüstriyel bir malzemenin içinde yuva yapması. Artık yuva yapacak doğal bir ortamının da aslında olmayışı.
yer bulamıyor.
Yer bulamıyorlar. Bu ona bir tepkidir. Konsept de ona uygun.
İyi yakalamışım bunu.
Burada da biraz daha çağdaş sanat, yani daha çok e, size zahmet burada evet daha çok böyle kübizm ve o tarz. Burada da e, binalar arasından sıkışmış evlerin feryadı var. Benim de manifestomda da yazmışım. Kırmızı çizgimdir. Tepki gösteriyor. Sanatsal bir tepki var. Onu yapmaya çalıştım. Burada da inşaat var. Alana girmek yasaktır. Bu modern tarzda böyle. Artık her yer yıkılıyor. E, kırmızı şiddeti, yani ben şiddetle buna karşıyım ama evet. Ne yazık ki e, artık şeyler, dubalar bırakılmış, inşaatlar devam ediyor.
Bu da onun
Evet, aynısı. Aynı şekilde devam ediyor.
Burada yine e, direnmeye çalışan bir evin yok oluşu, sancısı, haykırışı. Bu e, hocam daha iyi bilir, İspanya'da e, savaş sonrası e, Guernica tablosunun çığ, e, çığlığı gibi. Burada da ben e, tabii Picasso değilim ama yöresel olarak
Şey mi ya?
O kadar ondan daha iyi yapmışsın.
ev, evet, pencerelerin göz, ağız bağırması, evet.
Ev ama insan gibi duruyor.
Bu şekilde.
Neşe hocam mesleği bırak.
İnşallah sonra. Bizzat e, kerpiç kalıbı doldurdum hocam. Az önce başka bir şeyler söyledim.
Ha?
Evet, bunu e, son
Büyüğe ana, küçüğe kuzu.
Dış duvar iç duvar hocam. Şunlar.
Hocam ana kuzu, ana kuzu, ana kuzu.
Bu mu dış duvar?
Dış duvar büyük olan dış duvar.
Bölmeler bunda yok.
Hocam, hocam iki türlüdür.
Burada da hocam e,
Yan yana koyduğu zaman doksan santimdir. Bir, bir ana bir kuzu konur. İnşaat sağlam olabilmesi için bir ana bir kuzu konmuştur.
Değil mi?
Ya, yan yana, yan yana sıra.
Yan yana, yan yana. Araya da strafor vurdu.
O sıra çamur konur.
hocam burada da son ustası olan bir arkadaşın babasının yanına gittik, röportaj yaptık. Bu onun son kalıbı. Kendisi çok mahcuptu. Hani ben bu işi, bir işe gönül verdim, kırk elli yılımı verdim, sürekli bu ustalığı yapıyordu. Onun bana ödünç vermesi, yani hediye değil, ödünç verdi.
Hocam şu şimdi şey,
Evet.
Mala.
şimdi teneke. Yani şimdi
Evet,
Teneke olmuş.
şimdiki
şimdikiler teneke.
O bile modernleşmiş.
daha şey olmuş. O bile modernleşmiş yani.
Güzel bir müze oldu değil mi?
Evet, evet. Zeki hocam, göreyim.
Ekrana bak kardeşim. Sağ ol canım. Devam et.
Burada da hocam yine sulu boya vari yaptım. Yani yitirdiklerimiz, onların hepsinin yansıması var.
Tam bir kompozisyon.
Evet, tam bir kompozisyon, bir bütün halinde onu yaptık.
Bir bütün halinde.
Şurada da aslında e, geceleyin o evlerin nasıl göründüğünü göstermek adına bu e, Van Gogh'un gece e, serisi var. Bu da böyle e, farklı bir renkte. Biz de o sanatçılardan yararlanarak kendi rengimizi kullandık. Bu evlerin aslında güzel olduğu, yaşamın içinde o ışıkların oluşu da yaşamın orada devam ettiğini anlatmak istedim. Buradaki çalışma da e, tek insanı ele aldığım yer buradır. O da silüetleri. E, evet.
Belirsiz böyle, belirsiz bir şey.
Bunların sebebi biziz artık her şey. Evet evet yok etti.
Aileler var, yalnız insanlar var.
E, yabancılaştık herkes. Dikkat etsek aile aile ayrı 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 ayrı.
Ayrı ayrı ama.
Daha önce mahrem, mahremiyet yokken, herkes birbirine güven varken şu an burada o güveni, o şeyi göremiyoruz.
Evler iç içe. Bu Necip Fazıl ne der bununla ilgili biliyor musun? Onun müthiş bir şiiri var.
Uzaklaştık diyor yakınlıktan ötürü. Apartmanlar yan yana gelir ya.
Evet hocam.
Yakınlaşır ama insanlar uzaklaşır.
Aynı şekilde hocam.
Buraya o mısrayı koyabilirdim.
Çok iyi olur hocam. Burada da mağara döneminden sonra aslında insanların e, ilk, ilk ilkel e, olarak düşünebileceğimiz kendi evlerini, barınaklarını yapmaları, yine toprak evleri, yani toprak toprağı ele aldım. Güvenli bir alan üzerinde yani e, ve e, şu suyun bile e, onlar için bir güven, bir hendek gibi düşündüğümüzde orada barınmaları öyle ele aldım. E, bu aktivite hocam e, teknik var, alçı malçı var, birkaç tane teknik değil mi?
Bunda mı alçı?
Evet hocam, bu alçı ve e, şey kullandım.
Vay be.
Ben yönlendireyim.
Değil mi hocam? Çok farklı ya. Süper ya.
Burada da aslında o güzelliği yansıtmak için önceleri böyleydi.
Daha önceki.
İşte dağlarımız vardı, e, ovalarımız vardı, yeşillerimiz vardı.
Bunlar da gelen medeniyetin hayaletleri mi?
E, ola, yani seyirci onu nasıl görebiliyorsa.
Medeniyetin te- tehlikesi.
Evet.
İşgalden önce ha. Bak işgal geliyor.
Evet. Burada da bir soyut yapmaya çalıştım. Aslında o soyutun içinde bir ışık, bir pencere gibi.
Mağaradan bir pencere.
Evet. İlkel bir e, şeyi oluşturmaya çalıştım.
Evet.
O renkleri vermeye çalıştım. Burada yine diğer konseptin bir çalışması.
Kırmızı çizgimiz.
Yine bir çığlık, yine bir e, hengame ve çığlık gibi. Yine çizgisel kırmızı tepkimi sanatsal olarak gösterdim.
Ha.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu eski dönemin hocam,
En modern ayakkabısı.
eski dönemin en modern ayakkabısı. Hacım.
Biraz daha modern.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Ben?
Amcamdı.
Aa, ben bundan giydim.
Hocam Seyitvan amca.
Mesela ben bunu hatırlıyorum.
Biz hepimiz giydi hocam.
Ama bu en lüksüydü.
Tabii. Yok, bunun bir üstü Bu üstü var.
Yani
Cizlavit.
Gizlemet.
o, o daha üretilmemişti.
Bu bu hotu ayakkabı. Bunun esas
Gel şöyle gel, gel.
Bunun, bunun da astarı var ama.
hotu.
Gel böyle gel.
Ama ama bu hakiki naylondur ha.
Ha, astarlısı da var, moderni de var.
Sen şöyle gel, şöyle gel, şöyle dön.
Astarı var içinde. Eskimiş astarı var bak. Ucuzda bak astarı var.
Şöyle bir anlat, anlat.
Astarı var.
Şöyle bak, anlat.
Değil.
Şimdi
Hocam amcam. İnce ince.
Biliyorum.
bunların tabi bu kendi döneminde en lüks ayakkabıydı.
Diyor.
Biz tabi köylerde ilk etapta ben kendim de giymişim bu ayakkabıları. Tabi bunlar <laughs> yok, zengin zenginlikle alakalı değil.
Böylece zengin olduğunu söylüyor. Köyün en zengini.
Ger- gerçekten
Ama en üstü giymişiz.
Yani işte.
bunun da bir bu
Ay bu lükstür diyor ya hocam onu.
Evet.
neden bu su geçirmiyordu?
Evet, doğru.
Yani romatizmaya yakalanmaması için ama büyüklerimiz biraz daha zengin olanlar Bunun bir üst versiyonu var,
Doğru. Doğru.
Siz David.
gizlavet vardı.
Cizdavet tabii.
Gizla, gizlavet sonra çıktı.
Cizdavet.
Gizlavetten sonra moda konduraya döndü.
Cizdavetten sonra şöyle oldu bak şöyle.
Bunu yenildi, yenildi.
Yenildi evet.
Ama tekrar şimdi dönüş var yine.
Doğrudur, sağlık için.
Aynen.
Aynen. Evet, amcamızı bir alkışlayalım.
Murat Hoca'ya teşekkür ederim emeğine.
Sağ olun, teşekkür ederim. Burada da aslında yitirilmişlik, buranın asıl emekçisinin yok olduğunu,
Şunu da koyuyorsun. Hmm.
bunlarla beraber orada yaşayanların da artık giderek yok olduğunu göstermek adına ayaklar kalmış konseptimiz.
Hocam bunu bir tanıtsan, üç şeyi vardı bunu. Bir alabilir misin eline? Bak bu da çok ilginç.
Hocam, hocam bu elek. Eleğin bir üstü, eleğin bir üstü gözer, gözerin bir üstü de kalbur.
Kalbur.
Aynen tabii doğrudur.
Dört
Bununla tabii un eleniyordu.
inci. Un ele.
Onlar unun bir üstü buğdayla samanın
Buğday elediğin
Evet.
ayırmasıydı.
Kepenk.
Evet.
gözer, onun, onun bir üstü de kalbur.
Abi, bejik.
Bejik he.
Tecrit.
Ya tamam ben Türkçesini söyledim.
Bejik, bejik.
Evet.
Evet, son olarak yine iki tane binanın arasında sıkışmış ve yeşillerin bile kaybolmaya e, yüz tuttuğu son eserim. Hepiniz
Murat kardeşimi bir yürekten alkışlıyoruz.
saygılar sunarım. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Hacım gel. Hocam gel. Gel. Şöyle gel.
Sibel burada mı alsan? Evet, burada çok renkli görünüyor. Açmış Dilara düzgün mü dedim, gayet güzel.
Sizlerle birlikte inşallah. Hocam,
Böyle bir değil.
Bana aynı şeyi söylüyorum yanlış. Ben oraya gittim. Size geç isterim ama vermem.
Herkes bir bakıyor. Diğerleri arkadaş şeye bakıyor işte. Eski gitti, şimdi yeni var. Yani
Böyle o
Metin.
İşte
Üniversitede mektebine
Sercan. Zeynep, sen biliyorsun.
Çöpü getirdim.
Öptüm seni, helalleştim. Öptüm sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Neyin oldun bunca güle? Acem şahı. Ben şimdi gideceğim. Mecbur tek kalacağım.
Sergisi kesilmesin diye sergi var. Yani sergisi sadece güçleri bize yetiyor. Yani öyle psikolojisi öyle.
Ben kendim